Sıra bende.
Evet. Ve ben kendi yayınımdaki gibi konuşacağım ha. Selam herkese. Kolay gelsin. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Keyifler yerinde. E, uzun zaman oldu yani. üç aydan fazladır Instagram canlı yayını yapmazdım ama şu anda Acun Medya aracılığıyla yapmak ayrı bir zevk. Hemen sorulara geçelim. Buma başlayayım ilk başta. Zobala bobala. Ya bir gün yılanlarla uğraşırken bir tanesi bir tanesi sokarsa o zaman ne yapacaksın? Amazon orman çocuğu. Yılan beni sokarsa ne demek ne yaparım? Panzehiri vardır. Panzehiri vururlar bana. Aslında ben yılanlarla arkadaşım. Bütün hayvanları severim. Mesela geçenlerde tarantula elime aldım. Elimde gezdirdim. O yüzden hayvanlara baktığım zaman hangisi güzel, hangisi sokucu onu hemen anlayabilirim. O yüzden dolayı sorun yok. Yılanlarla arkadaşım ben. Bu Crash yirmi kilo vermek. Crash mı? Crash ne demek? Crash yirmi kilo vermek nasıl bir duygu? Memnun musun kilondan? Bum be. İnanılmaz memnunum. Yani benden yeni bir insan çıktı diyebilirim. Çünkü MasterChef'te yedik, yedik, yedik. Keyfimize bas, baktık. Survivor'a geldik. O kilolar nasıl gitti bir ben bilirim bir Allah bilir. Sabah altıda kalkardım, giderdim denize balığa. Oradan da akşama kadar sporda, parkurlarda. Vallahi ben de anlamadım, yirmi kilo gitti. Memnunum, çok memnunum. İnanamazsın. Muhteşem memnunum. Adada takım arkadaşlarınla beraber yapmaktan en çok keyif aldığın şey nedir? Adada takım arkadaşlarımla beraber...
O, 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 ben- o bence iyi bir soru.
Ardan nedir? <laughs> Sen söyle, ben bunun cevabını vermeyeceğim. Ardan.
Ha.
Güldün sen söyle, ben bunun cevabını vermeyeyim.
Yok, hayır hayır hayır.
He?
Hayır, o senin şeyin. Senden bekliyorum.
Vallahi arkadaşlar <laughs> bunun cevabını veremem. Solak olman sence dezavantaj var mı oyunlarda? Solak olmanın sence dezavantajı var mı oyunlarda? Solak olmanın tabii ki dezavantajı vardır desem yo. Neyin dezavantajı olacak? Aslında bazen atamazsam o kendinin beceriksizliğidir. Yok solak olduğun için atamadın, yok şöyle oldu yapamadın diye bahanelere sığınmayacaksın. Çünkü bahane seni uçuruma iten bir iptir ve ince bir iptir. Her an kopabilir. O yüzden dolayı no bahane, yes do it. Boom. Ada şartları, ada, ada şartları mı zorluyor yoksa MasterChef'te şefler mi daha çok zorluyordu? Senin için hangisi daha güzeldi? Size bir şey söyleyeyim mi? MasterChef cennetin birinci katıysa Survivor cehennemin yedinci katıdır. Arada o kadar fark var yani. Nereye düştüğümü, nasıl, ne başıma geldiğimi anlatamam size. Arkadaş MasterChef'te her şey önündeydi. Seç beğen yemekleri yapardın, keyfine bakardın. Ondan sonra telefon elindeydi, gırgır şamata. Oh, gel keyfim gel. Survivor'a geldik. Ne telefon var, ne konuşma var, ne aile var, ne yemek var.
Adaya attılar seni, iki tişört verdiler, dediler ne halin varsa gör. Başka da bir şey yok. Burada diyorlar ya yok Survivor'da şöyle be. Be inanamazsınız ha. Beterin beteri. Allah belamı versin ki beterin beteri. Böyle bir şey görmedim ben. Bir daha gel derlerse MasterChef mi Survivor mı derlerse hemen gözümü kapatıp tabii ki MasterChef diyeceğim. Nedir be? Bildiğim bu. İnanamazsınız be. Çok zordur. Vallahi zordur ya. Yemin ederim böyle böyle değil ya. Psikolojik savaş da var aslında burada bak size söyleyeyim yani. Öyle sadece Survivor parkur demek değil. Kim kimi yerse. Oo. Öyle böyle değil. Survivor'a gelirken dükkanı kime emanet ettin? Bumbe pilav. Survivor'a gelirken dükkanı önce Allah'a emanet ettim. Sonra Batır'a emanet ettim. Batır inşallah dükkanı batırmamıştır. Batır benim eleman. İsmi de Batır. Türkmenistanlı. Ona emanet etmiştim. En son haber aldım dükkan kapalıydı. <laughs> İnşallah dükkan Alicanlar ilgileniyordur dükkanda. Alican var benim MasterChef'ten arkadaşım. Aynı zamanda ev arkadaşım. Onlara emanet etmiştim. Alicanlar bakar. Batır da inşallah batırmamıştır. Geceleri o bağıran kuşu sizin kampa Mert'in gönderdiğini düşünüyorum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Geceleri o bağıran kuşu yakalarsam, hayatımda hiç kuş yemedim. Onu bir güzel şişe takıp ızgara yapıp yiyeceğim. Her gece aynı saatte sanki beni uyandırma servisi gibi bilerek öter uyandırır. Cevap verdim, dedim ki sus be, daha çok konuşmaya başladı. Ben de baktım olacak gibi değil, ayağım, ayakkabımı fırlattım kuşa. Sonra daha çok ötmeye başladı. Sonra gitti arkadaşlarını getirdi. Bildiğiniz gibi değil ve orada belediye başkanı adaylığını ne zaman koyacaksın? Bekliyoruz kral. Valla ben bu Dominik belediye başkanından şikayetçiyim kardeş. Kimse kusura bakmasın. Adam hiçbir şey yapmıyor. Sadece buraya yeşillik ekmiş. Koskoca tropikal ormana geldik. Hiçbir meyve yok. Tek yeşillik var. Bir de tarantula yılan var. E insan biraz atar oraya buraya. Muz ağacı atar, ne bileyim. Tropikal meyve söylesene abi.
Mango.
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 Mango atar, ananas atar. Bunların hiçbiri yok.
Erik atar, inci atar, incir atar.
He, bir de şu, bu şu konuda da şikayetçiyim belediye başkanından. Arkadaş, insan iki tane sinek, sinek arabası gönderir. Sivrisinek aracı. Böyle bir şey olamaz ya. Her tarafımızı paramparça etti sivrisinekler kardeşim. İnsan bir sivrisinek aracı gönderir ya. Yok. Zaten bir şey de ekmemişsin sağa sola. Meyve ağacı da yok. E ne anladım senin şeyinden yani, belediye başkanlığından. O yüzden gelecek seçimlere adaylığımı koyabilirim ama ilk başta bu Survivor'ı halletmem lazım. Adada ahşaptan oturmak için ve yatmak için bir şey yapmayı düşünüyorsun, düşünüyor musun?
Ya adada zaten ben toprakta da yatarım, çimde de yatarım, diken üstünde de yatarım. Adada her zaman yatarım. Ama bilmediğiniz bir şey var. Ben adada çok fazla uyuyan bir insan değilim. Geceleri kalkarım, deniz, neyle, nehirle konuşurum. Bazen ağaçlara fısıldarım. Bazen ormandaki hayvanlarla selamlaşırım. Daha çok sineklerle konuşurum. Çünkü bu aralar sinekler hep üstüme konmaya başladı yaralarımdan dolayı. O yüzden adanın her şeyi, her yerinde yatarım ben. Yeter ki alan olsun. Fark etmez. Bum lafını nereden çıkardın? Şimdi bum lafını açık konuşmak gerekirse, şimdi biz eskiden bir arkadaşım vardı. Onunla beraber oyun oynardık. Ee, yani bazı böyle şans oyunları oynardık. Kazandığımız zaman bum be derdik. O laf oradan gelir. Ondan sonra o laf döndü döndü başka şeylere gebe oldu. Sonra bumlaya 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 bir de baktım ha Survivor'dayız yani. Durum bundan ibaret. Şimdi sorular bitti. Herkes kendine iyi baksın. Hepinizi seviyorum. Ve unutmayın ki The King isterse her şeyi yapar. İstemezse kimse ona bir şey yaptıramaz. Zovala vovala. Boom.